Merhaba. Bu ders boyunca dijital ortamda güvenlik ve gizliliğimizi sağlayabileceğimizi öğreneceğiz. Kişisel bilgilerin nasıl korunabileceğini bilmek, güvenlik ve gizlilikle ilgili doğru alışkanlıklar edinmek de iyi bir dijital vatandaş olmanın gereğidir. Peki, internet ne kadar güvenli? İnternette de yaşadığımız dünyada da önem verdiğimiz güvenlik önlemlerine dikkat etmeye devam etmeliyiz. Dijital dünyada da, sokakta da iyiler ve kötüler, doğrular ve yanlışlar var. Nasıl kendimizi sokakta olabilecek tehlikelere karşı koruyorsak, internette de olabilecek tehditlere karşı kendimizi ve sevdiklerimizi korumalıyız. Bu yönüyle internet güvenliği sadece teknik bir mesele değil. Yani bizi yalnızca antivirüs gibi güvenlik yazılımları koruyamaz. Aynı zamanda dijital vatandaşlık becerilerine de ihtiyaç duyarız. Böylece interneti bilinçli bir şekilde kullanabilir, alacağımız tedbirlerle güvenlik ve gizliliğimizi sağlayabiliriz. Özetle dijital güvenlik ve gizliliğe önem vererek hesaplarımızı güvende tutabiliriz, kişisel bilgilerimizi koruruz, kendimizi ve sevdiklerimizi internetteki tehlikelere karşı koruyabiliriz, yabancılardan gelebilecek tehlikeleri en aza indiririz, iyi kullanıcılar olarak internetin sunduğu olanaklardan en iyi şekilde yararlanırız. Kendimizin ve sevdiklerimizin kişisel eşyalarına nasıl önem verip koruyorsak, kişisel bilgilerimizi de aynı şekilde değer verip korumalıyız. Bunun için öncelikle şu tedbirleri almamız gerekir. Kullandığımız cihazlardaki yazılımları güncel tutmalıyız. Güvenlik yazılımlarıyla koruma kalkanımızı güçlendirmeliyiz. Güçlü şifreler kullanmalı, hesaplarımızdaki güvenlik ayarlarını doğru yapmalıyız. Bu temel önlemlerin ardından tıpkı iş insanlarının önemli evraklarını kasada saklaması gibi bizler de internetteki önemli bilgilerimizi saklamalıyız. Kendi bilgilerimiz kadar sevdiklerimizin, arkadaşlarımızın bilgileri konusunda da hassas olmalıyız. Bize hizmet veren internet şirketleri de bizlerin gizliliğini ve kişisel bilgilerimizin güvende olmasını sağlamakla yükümlüdür. Yasaların bize verdiği bu korumayı pekiştirecek adımlar atması gereken bizler dijital vatandaşlarız. İnternette paylaşımlarımız bize ilişkin birçok ipucu barındırır. Hatta onları sildiğimizde bile gerçekten silinmezler. Daha önce bu paylaşımlara erişenler onları saklamış da olabilir. Bu arkamızda bıraktığımız bilgi parçalarına dijital ayak izleri diyoruz. Hangi bilgilerimizi paylaştığımız dijital ayak izimizin ne olacağını da belirler. Bu izleri takip eden kötü niyetli kişiler herkesle paylaşmak istemediğimiz bilgilerimize erişebilirler.
Ev adresimizi, hangi okula gittiğimizi, T C kimlik numaramızı, ailemizin kredi kartı numarası ve alışkanlıklarımız gibi betimleyici paylaşımları da herkesle paylaşmamalıyız. Dijital ayak izleri bırakırken bizim ve sevdiklerimizin kimliğini doğrudan veya dolaylı ortaya koyabilecek paylaşımlar yapmamalıyız. Unutmayalım, internetteki her davranışımız arkasında bir iz bırakacaktır. Bu izin ne olacağına biz karar vermeliyiz. Bize ulaşan mesajlar e-postalarda kötü niyetli kişiler tarafından gönderilmiş olabilir. Bize gerçek olamayacak kadar iyi teklifler sunarak kişisel bilgilerimizi çalmaya çalışabilirler. Bu tip mesajlara şüpheyle yaklaşmalı, kişisel bilgilerimizi bu mesajlardaki bağlantılarla ulaşacağımız web siteleriyle paylaşmamalıyız. İnternet pek çok farklı görüşle ve bilgiyle tanışmamızı sağlar. Bu büyük bir zenginliktir. Öte yandan bu büyük topluluğun içinde tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi kötü niyetli kişiler olabilir. Oyun siteleri, mesajlaşma uygulamaları, sosyal ağlar gibi sık kullandığımız uygulama ve sitelerde kötü niyetli kişilerle karşılaşabiliriz. Bu kişiler kendilerini olduklarından daha farklı tanıtabilir. Örneğin yetişkin bir kişi bize yaşıtımız gibi yaklaşabilir ve yalan söyleyebilir. Tıpkı gerçek dünyada olduğu gibi dijital dünyada da tanımadığımız kişilerle karşılaştığımızda onlara güvenmemeliyiz. Söylediklerine şüpheyle yaklaşmalıyız. Gerekli gördüğümüzde tanımadığımız kişileri engelleyebilir, onlarla sohbetimizi sonlandırabilir, sıkıntı verici bir durumda öğretmenimizden ve ebeveynimizden yardım isteyebiliriz. Bu konuda yasaların bizi koruduğunu, vatandaşların güvenliklerini ve haklarını savunan devlet kurumları olduğunu unutmamalıyız. Dijital vatandaşlar olarak aynı zamanda interneti başkaları için de güvenli bir yer haline getirmek için sorumluluk üstleniriz. Bu sorumluluklar, sosyal ağlarda gördüğümüz yanlış içerikleri bildirmek, iletişime geçtiğimiz kişilerin haklarına saygı göstermek, sahip olduğumuz becerileri arkadaşlarımızla paylaşmaktır. Kendimizi ve sevdiklerimizi internette korurken yapabileceklerimizle ilgili hazırladığımız dersleri takip edin. Becerilerimizi ve bilgimizi geliştirerek daha iyi dijital vatandaşlar olacak, interneti bilinçli kullanarak kendimizin ve toplumun internetin sunduğu olanaklardan daha fazla faydalanmasını sağlayacağız.